Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Subway Surfers oynuyoruz arkadaşlar. Kardeşimle beraber sırayla herimiz bir kere oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Arada ben söyleyeyim. Ben bu oyunun prosuyum, prosu. Hemen şuradan böyle güzel bir şey. Ah be. Şuradan hemen zıpla. Şuradan böyle. Şöyle şöyle. Oy. Çok yakındı. Ha, lan ne yaptım ben? Ne yaptım? Hemen şöyle altınları alalım. Konsileri. Şu sağa doğru zıpla. İşte bu kadar. Şöyle. Ay daha az kalsın düşecektim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu aralar videolarımı kısa yapacağım arkadaşlar. Zaten kısaydı. Şimdi hep üç dört dakikada yapacağım. Çünkü abone like gelmiyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar animasyon serisine başlasam ya. Çok güzel animasyon yaparım. Şöyle. Zıpla. Burada durduğum yüzden kardeş hadi çünkü şöyle siz ki elendi o yüzden. İşte burada. Durdurdum. Arkadaşlar ben kaydı durdurduğum zaman <coughs> kaybettim. Çok yeni de olduğum için de yaklaşık bir yıldır oynamıyorum. O yüzden bir kez daha arkadaşlar şans verin. Ama o kadar da ciddim. Kardeşim eğer az giderse yok şans vermeyeceğim. Eğer benim kadar çok giderse o da bir kez yapar da ne oldu lan orada?
Arkadaşlar bu kadar. Ne kadar? on bin beş yüz yirmi dört. Bu ne ya?
Neyse on bin on bin.
Saçı mega kutu asıyorum.
Bu ne?
Lan kutu atıyorum. Bin para.
Biliyordum unuttum ya bu arada.
Ne işe yarıyor bundan da?
Min coins.
Bilen arkadaşlar yoruma yazsın.
Bilmiyorum ki ne işe yarar. Arkadaşlar kardeşime verdim.
Kardeşim oynuyor.
Şimdi arkadaşlar o başladı.
Evet başladım. Çok iyi oynayacağım.
Ya arkadaşlar kardeşime verdim, verer vermez kayıt durdu. Bakın. Elendi falan o yüzden değil.
Arkadaşlar ben çok
Yemin ederim bakın elendi falan değil. Adama verdim verer vermez <laughs> kayıt durdu. Anlamadım ben de ama neyse.
Arkadaşlar ben çok ama çok pro oynarım.
Düş. Göreceğim pro. Düş.
Bak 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 mükemmel oynarım dostum.
Düş.
Baba bak görüyor musun? Görüyor musun? Hareketi izle. Hareketi bak şimdi. Hop. Ay.
Hareketi izledik, izledik.
Hareketi.
Lan oğlum. <laughs>
Ya oğlum orada kardeşimin taktiğini edecektim olmaz.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar animasyon sesi yapmayı düşünüyorum. Yapayım diyenler like atıp abone olup yorum yazmayı unutmasın. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a böyle Subway Surf işbirliği geliyor. İsterseniz videosunu seçerim arkadaşlar. Tabi like aboneye bağlı arkadaşlar. Like atıp abone olun, video seçeyim arkadaşlar.